Bugün sizlerle hayatımızın en güçlü ama aynı zamanda en çok yanlış anlaşılan enerjilerinden biri hakkında konuşacağız. Para. Kimi için özgürlük, kimi için stres, kimi içinse hiç bitmeyen bir mücadele. Ama para aslında düşündüğümüzden çok daha fazla zihnimizle ilgilidir. Araştırmalar gösteriyor ki finansal başarının sadece yüzde yirmisi teknik bilgiye, geri kalan yüzde sekseni mindset'e yani zihinsel duruşa bağlı. Yani kazandığımız kadar düşündüğümüz de önemli. Peki neden bazı insanlar aynı gelire sahipken birikim yapabiliyor, yatırımını büyütebiliyor, hedeflerine ulaşabiliyor? Diğerleri ise sürekli borç, stres ve kaygı döngüsünde sıkışıp kalıyor. Cevap basit ama derin. Parayla olan bilinçaltı ilişkimiz. Bu videoda hem bilimin, hem psikolojinin, hem de içsel farkındalığın ışığında finansal yönetimi ve zihinsel dönüşümü nasıl birleştirebileceğinizi anlatacağım. Hazırsanız başlayalım. Para sadece cebimizde değil, zihnimizde başlar. Psikolojide buna money consciousness yani para bilinci denir. Stanford Üniversitesi'nde yapılan bir araştırma, insanların para hakkındaki inançlarının finansal karar alma süreçlerini doğrudan etkilediğini ortaya koydu. Örneğin çocukluğunda para zor kazanılır ya da zengin insanlar açgözlüdür gibi mesajlar duyan birinin bilinçaltı parayı kazanmak istese bile içten içe o kazanca direnç gösterir. Çünkü para eşittir suçluluk ya da stres anlamına gelir. Bu yüzden finansal zeka sadece matematik değil, zihinsel temizliktir. Zihninizdeki eski para hikayelerini fark etmeden yeni bir finansal düzen kuramazsınız. İlk adım kendi iç sesinizi gözlemlemek. Para kelimesini duyduğunuzda ilk hissiniz ne oluyor? Kaygı mı, özgürlük mü, suçluluk mu, güç mü? Eğer ilk tepkiniz negatifse bu videonun devamı sizin için bir dönüm noktası olabilir. Çünkü parayla kurduğumuz duygusal ilişkiyi dönüştürmek finansal bağımsızlığın anahtarıdır. Şunu bilmelisiniz. Para da enerji gibidir. Akışı engellendiğinde birikmez. Korkuyla tutulduğunda da kaçar. Yani zihinsel blokajlar finansal akışın görünmez bariyerleridir. Yapılan nöropsikolojik araştırmalara göre para kaybı yaşadığımızda beynimiz fiziksel acı çekiyormuş gibi tepki veriyor. Bu yüzden birçok kişi risk almaktan, yatırım yapmaktan ya da fırsatları değerlendirmekten korkar hale geliyor. Ancak iyi haber şu, beyin değiştirilebilir, dönüştürülebilir bir yapıya sahiptir. Nöroplastisite sayesinde parayla ilgili korkularımızı ve alışkanlıklarımızı yeniden programlayabiliriz. Örneğin şu olumlamayı düşünün. Para bana kolaylıkla ve etik yollarla geliyor. Ben bolluğu hak ediyorum. Bu sadece pozitif düşünce değil, beynin yeni bağlantılar kurmasını sağlayan bir kodlamadır. Çünkü her tekrar zihninizde bollukla uyumlu yeni bir sinir ağı oluşturur. Kısacası zihin parayı yönetir, para da zihnin yönünü izler.
Şimdi işin rasyonel kısmına geçelim. Çünkü bolluk bilinci güzel bir temel yaratır. Ama o bilinci yönetmek için strateji gerekir. Finansal psikoloji alanında yapılan çalışmalar, düzenli bütçe takibi yapan insanların yapmayanlara göre yüzde seksen daha az finansal stres yaşadığını gösteriyor. Yani zengin olmak değil, bilinçli olmak asıl farkı yaratıyor. Şimdi gelin bu finansal farkındalık yolculuğunu başlatmak için uygulayabileceğiniz üç basit ama güçlü adıma bakalım. Bu adımlar kulağa sıradan gelebilir ama beyninizin nasıl çalıştığını anladığınızda neden bu kadar etkili olduklarını fark edeceksiniz. İlk olarak hesabınızı düzenli tutmalısınız. Çünkü bilinçli farkındalık finansal dengeyi getirecektir. Finansal stresin en büyük nedeni belirsizliktir. Çoğu insan param nereye gidiyor sorusuna net bir cevap veremez. Çünkü zihnimiz soyut verilerle başa çıkmakta zayıftır. Tüm gelir ve giderlerinizi yazmak beynin prefrontal korteks dediğimiz planlama merkezini aktif hale getirir. Bu bölge netlik ister. Siz yazdıkça belirsizlik azalır, kontrol duygusu artar. Araştırmalar düzenli bütçe tutan kişilerin finansal kaygı düzeylerinin yüzde yetmişe kadar azaldığını gösteriyor. Bu sadece sayıları görmekle alakalı değil. Beyninize ben kontrol altındayım mesajı vermektir. Basit bir not defteri bile olabilir ya da bir Excel tablosu. Ama en önemlisi devamlılıktır. Çünkü finansal farkındalık bir defalık değil, düzenli farkındalıktır. İkinci olarak otomatik sistemler kurmalısınız. Çünkü beyin karar vermekten hoşlanmaz. Her gün bugün birikim yapayım mı, yapmayayım mı diye düşünmek zihinsel enerjiyi tüketir. Buna decision fatigue yani karar yorgunluğu denir. İşte bu yüzden finansal istikrarın sırrı otomasyondur. Gelirinizin en az yüzde onunu maaş yatar yatmaz otomatik olarak birikim ya da yatırım hesabınıza aktarın. Bu küçük hamle beyninizin alışkanlık merkezini yani bazal ganglia'yı devreye sokar. Bir süre sonra bu eylem bilinçli bir çabadan çıkar, otomatikleşir. Tıpkı diş fırçalamak gibi. Sonra fark etmeden biriktirmeye, biriktirdikçe de finansal özgüven kazanmaya başlarsınız. Unutmayın, zenginlik bir seferlik karar değil, sürekli tekrarlanan doğru seçimlerin toplamıdır. Üçüncü olarak kısa ve uzun vadeli hedeflerinizi belirlemelisiniz. Çünkü beynimiz soyut hedefleri anlamakta zorlanır. Bir gün yatırım yapacağım ya da ileride ev alacağım gibi hedefler belirsiz olduğu için motivasyon sistemini tetiklemez. Ama üç ayda otuz bin T L biriktireceğim dediğinizde beynin ödül mekanizması olan dopamin sistemi devreye girer. Her küçük ilerleme dopamin salgılar ve bu da sizi harekete geçmeye motive eder. Bu yüzden hedeflerinizi ölçülebilir, ulaşılabilir ve en önemlisi zaman sınırlı hale getirin. Kazanımların gücünü asla küçümsemeyin çünkü beyniniz her tamamlanan mini hedefte başarı hormonu salgılar ve bu kimyasal sizi bir sonraki adıma taşır. Unutmayın, finansal yönetim sadece para akışını değil, enerjinizi de yönetmektir. Parayı yönettiğinizde aslında zihninizi, dikkatinizi ve motivasyonunuzu da yönlendirmiş olursunuz.
Finansal denge kurmanın teknik kısmını konuştuk. Bütçe, otomasyon ve hedef belirleme. Ama şimdi geldik asıl derin kısmı, zihinsel kısmı. Çünkü gerçek bolluk önce zihinde başlar, cüzdanda değil. Birçok insan gelirini artırsa bile bir türlü rahatlayamaz. Kazandıkça artan tek şey kaybetme korkusudur. İşte bu döngünün adı kıtlık bilincidir. Kıtlık bilinci yeterince yok düşüncesiyle çalışır. Bu düşünce öylesine güçlüdür ki beyninizdeki kortizol yani stres hormonu seviyesini yükseltir. Yüksek kortizol beynin yaratıcı bölgesi olan prefrontal korteksi baskılar. Yani sadece stres altında hissetmezsiniz. Aynı zamanda yeni fırsatları da göremezsiniz. Bu yüzden kıtlık bilincinde yaşayan biri kazandığını korumaya odaklanır. Ama artırma potansiyelini göremez. Peki çözüm ne? Zihni kıtlıktan bolluk bilincine taşımak. Bolluk bilinci her şey yeterince var ve ben daha fazlasını yaratabilecek kapasitedeyim düşüncesiyle çalışır. Bu düşünce beynin problem çözme ve planlama merkezlerini yeniden aktive eder. Kendinizi güvende hissettiğinizde riskleri daha mantıklı değerlendirirsiniz. Zihin tehditten çıkıp olasılıklara yönelir. Aslında bolluk bilinci bir para düşüncesi değil, bir enerji düşüncesidir. Parayı bir enerji akışı olarak gördüğünüzde onunla ilişkiniz tamamen değişir. Artık para benden gidiyor değil, para bana geliyor dersiniz. Ve bu fark finansal davranışlarınızın temeline işler. Peki bu dönüşüm nasıl başlar? Küçük ama güçlü bir egzersizle. Her sabah aynaya bakın, gözlerinizin içine odaklanın ve şu cümleyi söyleyin. Bugün bana hizmet eden enerji, bolluğun enerjisidir. Bu sadece bir olumlama değil, zihninize verilen bir komuttur. Çünkü beyniniz sık tekrar edilen kelimeleri gerçeklik olarak kodlar. Bir süre sonra bu cümle bilinçaltınızı yeniden programlar. Ve inanın bu küçük farkındalıklar zamanla büyük değişimlere dönüşür. Çünkü bolluk bilinci sadece daha fazla paraya değil, daha fazla huzura, özgüvene ve dengeye kapı açar. Şimdi geldik en önemli bölüme. Çünkü bolluk bilinci sadece zihinde kurulan bir düşünce değildir. Eylemle anlam kazanır. Zihniniz bollukta olabilir ama davranışlarınız hala kıtlıktan besleniyorsa enerji akışı orada durur. Gerçek dönüşüm düşünceyle başlar ama eylemle tamamlanır. Bu noktada hatırlamanız gereken bir şey var. Evren hareketi destekler. Siz bir adım attığınızda enerji akışı da size doğru hareket etmeye başlar. Yani sadece düşünmek yetmez, harekete geçmek gerekir. Finansal denge kurmak istiyorsanız önce şu farkındalığı kazanın.
Parayla olan ilişkiniz aslında kendinizle olan ilişkinizin bir yansımasıdır. Kendine güvenmeyen biri doğru yatırım yapmada hatalar yapar. Kendini değersiz hisseden biri emeğinin karşılığını tam talep edemez. Bu yüzden parayı anlamak kendini anlamaktan geçer. Bolluk bilinciyle yaşamak parayı bir hedef değil, bir araç olarak görmektir. Parayı kazanmak değil, parayla değer yaratmak önemlidir. Çünkü değer üretmek, ister bir işte, ister bir fikirde, ister bir insana katkıda bulunarak bolluğun gerçek kapısını açar. Ve unutmayın, korkular da bu yolculuğun düşmanları değil, rehberleridir. Korku, nerede büyümeniz gerektiğini gösterir. Eğer yatırım yapmaya korkuyorum diyorsanız, o korkunun altında güven eksikliği vardır. O zaman önce güveni inşa edin. Kendinize, bilginize, sezginize güvenin. Çünkü finansal başarı sadece analitik değil, aynı zamanda sezgisel bir süreçtir. Veriler yön gösterir ama karar cesaretle alınır. Ve evet, sabır. Finansal dönüşüm bir sprint değil, bir maratondur. Kazandığınız bilinci zamana yaydığınızda dalgalanmalar sizi sarsmaz. Bir yatırım düşse bile siz düşmezsiniz. Çünkü o zaman bilirsiniz ki bolluk sadece dış koşullara bağlı bir sonuç değil, içsel bir frekanstır. O yüzden bugünden itibaren şu niyetle hareket edin. Ben sadece para kazanmıyorum. Aynı zamanda kendimi büyütüyorum. Bu bakış açısı sizi yalnızca finansal olarak değil, ruhsal olarak da zenginleştirir. Ve işte o noktada bolluk artık bir hedef olmaktan çıkar, bir yaşam biçimine dönüşür. Şunu unutmayın, bolluk bir sonuç değil, bir bilinç halidir. Ne kadar kazandığınız değil, paraya nasıl baktığınız onun hayatınızdaki rolünü belirler. Zihninizi dönüştürdüğünüzde para sizin için artık stres kaynağı değil, özgürlük aracına dönüşür. Ve o zaman finansal yönetim sadece bir plan değil, bir yaşam felsefesi haline gelir. Bu videoda anlattığım her şey kendi hayatımda da deneyimlediğim ve danışanlarımla uyguladığım sistemlerin bir özeti. Siz de finansal hayatınızı yeniden şekillendirmek istiyorsanız ilk adımı zihninizi yeniden programlayarak atın. Eğer bu video size ilham verdiyse beğenmeyi, abone olmayı ve yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Ve her zamanki gibi ruhunuza iyi bakın, dengede kalın.